Babaannesine gideceğiz ve çocukların haberi yok. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onlara söylemeye gideceğiz. Evet. Çocuklar. Aa anne ne oldu? Ne oldu anne? Babaannenize gidiyoruz. Evet çocuklar, babaannenize gidiyoruz. Ne? Hadi gidelim hemen. Hadi. Tamam tamam, sakin olun. Hadi sen üstüne. Ben şu kamerayı şuraya koy. Evet, hadi kızım sen de giy üstünü. İyi baba, ben bunu giyeceğim dışarıda üstüme. Tamam kızım hadi. Ama bir dakika kitaplarım var. Ha bak şurada valizli yok mu kızım? Aa, sadece elbiseni alsan yeterli. Kameranı da al. Ya da yok, boşa kameranı alma. Geleceğiz zaten. Tamam ben hazırım. Evet. Ben hazırım. Ay valizini koy kızım, sen otur sen de şurada. Evet. Oğlum sen de giyeceksin, hadi seç bir tane. Dışarıda mı? Evet oğlum. Ben bunu giyeceğim anne. Ama niye koyacağım? Ya oğlum. Çıkar mısın? Ya bu okul çantası dolu. Yani başka yapacak bir şey yok. Yok ya. Elimde taşıyacağım hocam. Ay giydim yanlışlıkla. Bir de kardeşinin bavulunu koyarsın. Kardeşim. Ne oldu? Senin bavulunu koyabilir miyim? Koyabilirsin. Teşekkürler, ben de hazırım. Arkadaşlar şimdi biz de hazırlanalım. Ben ay şapka kalmış kızım. Bunu giyeceğim belli zaten. Alacağım. Şunu alayım ben. Gece yapmak için şunu alayım. Pardon bu değil. Şunu alayım. Tamam. Benim için bu kadar. Sen hazırla şimdi. Tamam ben de giderken bunu giyeyim. Çantama yatarken bunu giyeceğim. Evde de bunu oturayım ya. Çok rahat. Çocukları kim alacak? Kızım sen al şeyi. Oğlum sen de kamerayı tutarsın. Tamam mı baba? Arkadaşlar biz aşağı iniyoruz. Evet. Aa, neyse boşa. Kediyi götüreceğiz mi? Bence götürmeyelim ya. Ay çantayı aldım.
Arkadaşlar şimdi biz oraya gideceğiz. Oraya gittiğimizde çekeriz. Evet arkadaşlar çekiş. Benim bugün torunlarım gelecekti. Oy babaanneciğim kurban olsun onlara. Hemen neden gözlük takıyorsam odama koymuş. Aa geldiler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk anne. Hoş bulduk. Çocukları şuraya koyabilirsin. Tamam. Kızımı kucağımda yoruldum valla. Babaanne. Babaanne. Oy torunlarım benim. Hadi siz şimdi odanıza gidin. Hadi gel. Yerleştirelim. Oo Rozo. Ben hemşireyi buraya koyacağım. Zaten nasıl olsa benim elbiselerim daha çok. Koyayım valizimi buraya. Yine ben valizimi buraya koyacağım. Şapkamı da koyayım şuraya. Şapkamı boşa karşı. Oğlum otur. Tamam ama. Evet, bizim odamız burası. Evet. Ay. Ben çok bir şey almadım. Bu kadar. Ciddi misin sen? Evet. Kaç gün kalacağız ki burada zaten. Haklısın ya. Bunları sanki çok bir şey almış gibi konuşuyorum, ben de anladım. Ben hemen şu rahat kıyafetimi giyeyim. Ben hemen şunu giyeyim. Ay. Kızım sen kucağıma gel. Oğlum sen de gel. Kucağıma gelemedin oğlum gel. Birisi buraya otursun. Ben buraya oturacağım. Ben de kardeş ablamın yanına oturacağım. İşler nasıl gidiyor oğlum? İyi gidiyor anne. Sen nasılsın? Vallahi ben de iyiyim. Çok iyi, çok iyi oldu. Uzun zamandır sizi görmüyorduk. Evet ya, uzun zamandır gelemiyorduk bu işlerden dolayı. Aa, bu yaşta yatak mı? Evet. Otur sen. Burası da yatak etmezse burada yatabilirsin zaten. Ha, sen burada mı yatıyorsun? Evet ben buraya yatıyorum. Ha.
Ha, tamam. Ve akşam olmak üzere demeden kalma oldu. Hadi kızım oğlum sen ya ben sen nerede yat Bayış? Ben 3'te. Tamam. Biz de yatalım artık. Ay, ben yatağımı açayım yatayım. Ah. Ana benim yatağım vardı. Yatağım vardı. Neyse. Ah. Anne günaydın. Günaydın kızım, günaydın. Senin yatağın varmış. Evet ya, benim de unuttum. Ben çocukları kaldırayım. Yok hiç kaldırma ya. Boş uyusunlar onlar. Öyle diyorsan tamam. Alayım kapıyı. Evet arkadaşlar. Şimdi babaannesi dün geldik. <laughs> Konuşamadık. Babaannesi konuştuğumuz için. Evet arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın. Ah. Bayış bayış. Ne oldu? Bak bunlar bizi kaldırmamışlar ya da. Siz bizi neden kaldırmadınız? Kızım kıyamadık. Hadi geçin oturun siz de. Ben de senin kucağına geleceğim. Tamam. Vallahi anne biz zaten bugün gideceğiz. Tamam. Siz bilirsiniz, eviniz daha rahat. Ay yo, bu işi daha yattı. Evet bu işi daha yattı. Olsun, eve gidelim şimdi. Kızım misafirlere falan gelir babaannenin. Hadi siz toplanın. Tamam anne. Hadi gel. Valizi ben buraya koymuştum. Bu şapka senin olsun. İyi tamam, benim o zaman. Sen taşı. Evet anne biz hazırız. Tamam. Arkadaşlar biz de şimdi valizimizi hazırlayacağız. Evet arkadaşlar. Ben çok fazla bir şey almamıştım. Bunu giyeceğim için zaten. Ben de sen de sadece bunu almıştım. Hayır. İyiydi. Tamam.
Görüşürüz anne. Görüşürüz. Ay görüşürüz görüşürüz. Ah, torunlarım da gitti. Ah, bunlar ne güzel oraya yatıyorlardı. Ha, burada bir tane daha yatak da varmış. Neyse oturayım onların evinde rahat rahat. Hem bir şey yaparlar. Onlar evinde daha rahat ederler. Oh geldik. Hemen üst kata çıkalım. Hiç halim yok. Arkadaşlar biz çok yorgunuz. Üst kata çıkacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Hadi geldik. Hadi siz inin kucaklarımızdan. Ay baba sen ay. Hayır ilk önce benim işini koy. Tamam be. Bak bu benimmiş. Şimdi unutmuşsun. Koyayım ben de diyorum benim nerede? Tamam bunlar senin. Üstünü değişti bence ilk önce. Of, şapkayı da sevmedim. Ben yatıyorum. Bu da bütün haliyle uykucu ya. Biraz oyuncaklarımla. Of. Şunu yerleştireyim. Yanlış dolaba gelmişim. Hatta şimdi. Ben de şunu. Ay. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız abone olarak unutmayın. Görüşürüz.